Herkese selamlar sevgiler kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar bugün mükemmel bir kasa gelmiş ama benim bugün 15 Mart ve doğum günüm artık. Doğum günüm kutlu olsun. Cihan. Doğum günüm özel değişik güzel bir kasa gelmiş. Evet. Baya iyi. Biraz sesini kısalım. Oy detaylara bak. Bak. Çok güzel. Bak. Gerçekten çok güzel abi. Aa çok farklı bir çark gelmiş bu arada arkadaşlar. Yani işin açıkçası ben çok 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 beğendim ve doğum günüme özel bu videoya çok like bekliyorum arkadaşlar ve doğum günüm özel bu oyun da bana bunu verecek. Yani çok kısa bir sürede vereceğine adım kadar eminim. Like <laughs> esirgemeyin <laughs> bir kanalımıza abone olun arkadaşlar 3 milyon oluruz. Dediğim gibi bugün benim doğum günüm. Bir kere siz beni istediğimi yapın hadi canlar. Bir abone olun bir de like atın hadi bakalım. Doğum günü kutlayın herkese de bu arada teşekkür ederim. Sağ olun var olun arkadaşlar. Valla inanmıştım böyle 10 UC'ye bedavaya alırsın ya ona inanıyorsun. Dur önce bir animasyonunu bir görmek istiyorum arkadaşlar çok hızlı dönüyor ve anlaşam anlamıyoruz nerede olduğunu. Bir müzik. Yani her zaman olduğu gibi çok fazla ee, sıkıntı yaratacak bize galiba. Bende 23 materyal var arkadaşlar. Buradan materyal de kasmamız lazım. Şöyle geç animasyonunu yaparak bu videoya like atmış insanlar için basıyorum. Bir tane bize metaller verdiniz kanka adamın dibi dibi dibisin tamam mı? Bir tane de benim doğum günüm ama bu çok az olur bu çok az olur Bir tane de benim doğum günümü kutlayanlar için açıyorum onlu paket hadi bakalım Beatbox kaskı beatbox kaskı ne kadar hızlı söyleyince çok şey oluyor böyle acayip oluyor Teşekkür ederim kanka adamsın sayende güzel şeyler çıkarttık şimdi Buradan ne alıyormuşuz? Hediye var. Severiz 15 bilet. Hop! Burada ne var? Burada 5 tane var. Burada o el bombası var. Ulan keşke bunun da şeyi olsa böyle öldürme mesajı falan olsa çok güzel olurdu. Neyse arkadaşlar, bunu açtıkça buradan e, güzel şeyler alacağız. Bu arada dur bir full hale bakalım mı ne dersiniz? Barrel bende vardı arkadaşlar. Şu vardı. Bu daha çok hoşuma giden bir barrel değildi. Barrel kullanan bir insan değilim ama bu barrel'ı fulllemeyi çok istiyorum ya. Bu barrel fullenmesi gereken bir barrel. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Bende niye öldürme efekti çıkmıyor? Allah Allah. Bence çok güzel. Ölüm duyurusu. Ya bunları artık şey koyun ya. Neydi onun adı? Vuruş efekti. Vuruş efekti koyun ya. Pembe işlenmiş. Mesela burada nihai surette. Bakın abi ben buna çok kızarım ha. Hayırdır PUBG Mobile? 6x'imiz nerede oğlum ben bunu 6x takıp 0'ya atıyorum 6x yok Abi 4x'e kadar koymuşlar ya Saçmalığı keser misin abi Abi çok saçma değil mi ya Bak alt var ya 6x, 6x yoksa ben de yokum abi bu ne böyle ya Dur, Neyse arkadaşlar kasamıza dönelim biz bunu çıkartalım Şöyle bir daha basalım Hobidik Güzel Şu animasyonu geç yapıp bir daha basıyorum Müzik güzel ama bir tık şanssız ilerliyoruz Bugün doğum günümde oysa şu kıyafet de güzel bu arada. Şu kıyafeti almam lazım abi. Gerçekten şunu bir çıkaracağım kafamdan. Bir rahatlayacağım. Müzikle bir işim yok çünkü. Basalım abi. Olmadı. Tamam. Bir kez daha basalım. Yükleniyor dedi ama oradan beyaz kıyafet çıktı. Dur beyaz kıyafete bir bakabiliriz üzerimizde. Şu kıyafet. Yok abi beğenmedim. Yok yok yok. Allah beğenmedim. Bu ne? Onu daha önce görmüş müydüm ben? Gördüysem de açmamışımdır arkadaşlar. Yani ben bunu biliyorum daha önce gördüm ya. Şey kask güzel sadece biliyor musun? Su yeşil. O çok güzel gibi duruyor. Şundan bir açalım bir. Mavi savaşçı kedi kafası kafasını aldım. <laughs> bir kez daha basa bu çark nasıl dönüyormuş acaba? Animasyonu geçme. O. O ikisinin yanı şimdi o güzel alıyor ha değil mi? Dur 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 zevkli. Güzel şeyler çıkarttık. Ver abi güzel şeylerden bir tane bize. Ver işte kanka tek atacağız buraya Nerede? Abi araya gelip gelip duruyorsun ya. Ayıptır günah. Neyse. Bu ne? Aa burada da hediyeler var. Dur. El bombası. 100, 150. Dur bakayım bir saniye. Animasyonu geç. Basarsam güzel şey çıkar. Bir daha. Abi ben şanssızlığın devam ediyor. Doğum gün, doğum gün dinlemiyor PUBG Mobile. Ee, arkadaşlar işin açıkçası şunu alacağım sadece onu bekliyorum başka hiçbir şey burada umurumda değil İnanın bana yani Şunu almak istiyorum merak ediyorum gerçekten güzel olduğuna inanıyorum Arkasından kuyruk sallanıyor gibi olur Çok güzel sevimli kedi 100 tane açarsak bundan alıyormuşuz zaten Animasyonu geçmeden bas abi Yani bunu basmışken bir tane de kırmızı çıkarsam burada mükemmel olur Şimdi Hakkını yemem ya çık işte gel buraya bak daha çevireceğimiz bizim çarklar var bak gidiyorum buradan bak giderim diğer çarka giderim çevirmem sana uc harcamam bak gelsene lanet yok abi ben eskisi kadar şanslı biri değilim ya eskiden çok aşırı şanslı Böyle bastım küt çıkıyordu küt çıkıyordu yok abi şunu alalım abi kaç tane oldu 216 tane ben bunu alırım tamam gerçi bunu çok merak ediyordum Hani arkasında sallanıyor mu diye İçimde kalacağına Kötüymüş lan bu sallanması lazım ama ya Ya üzüldüm ama şimdi boşa para verdim lan Ama kıyafet böyle sallanıyormuş gibi durmuyor mu Ya neyse bir şey olmaz arkadaşlar Kasa açmış olduk işte Buna geri dönelim Tek bir tane Yok tek bir tane daha Yok Onlu basacağız abi Bir şey yok Kristal. Ne lan bu kiraz sırt çantası ne lan Tane materyal aldım bu güzel güzel haber. Devam. Oy bitbox setini de aldık. Güzel oldu. Bu. İyi buradaki her şeyi almış olabiliriz şu an arkadaşlar. Sadece silah kaldı. Silah da alır. Buradan def olur gideriz diye umut ediyorum. Yok. Eskisi gibi değil bu işler ya. PUBG Mobile bir tık zorlaştırdı galiba bu işleri. Değil mi arkadaşlar? Siz nasılsınız bu konularda şanslı mısınızdır bu arada? Hadi biz hep şanssızlık üzerine devam ediyoruz böyle şanssızlık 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 Ama sizin şanslı olduğunuzu düşünüyorum Bu şans bana gülmüyorsa size gülsün abi Burada materyaller var aslında bu 300 tane açmak mantıklı geliyor abi Bu ortada zaten 164 yazıyor ya kanka şurada ileride düz gidince şöyle çapraz gidince Zaten o 200 olduğu zaman %100 verecek 174 sonra 184 Şöyle 194 ha. Bastığım zaman %100 verecek. Yok mu şöyle yapmam? %95, 96, 97, 98, 99. Şimdi bastığımda %100 verecek en başta. Ama ben bunun animasyonu geç deyip basacağım. Aynen animasyonu geç deyip basacağım. Belki iki tane verir. Bu bir taktik. İzleyenler, aboneler her hafta kupon alabiliyor. Aboneler için. Hadi. Bir tane ne ya? bu kadar çok basıyorum ama çıkmıyor ya üzülüyorum ya. ya. bunu bu kadar zorlaştırmanın bir anlamı yoktu gerçekten bak bir yüzle açtım bir de full geç yaparak 159'a geldim arkadaşlar Abi 199 inat ya. Vallahi bak 1 200'de çıktı sadece. Bak ben çok şanssızım. Bayağıdır kasa kutu cartcurt açmıyordum ama iki tane mi? Yok abi. Şu üçlüyü almak için geldim sadece başka hiçbir şey değil arkadaşlar. Yani şimdi bizde bu var. Bizde bu varsa bunu geliştirmemiz de gerek arkadaşlar. Ha geliştirdim. Öldürme efektini aldık. Tık sıkıntı ya. Direkt bunu yapıyoruz. Tamam. Ölüm duyurusu. Bizi sevenler için Bizi destekleyenler için çok az kaldı. Bununla da dükkandan hemen hızlıca pat kütçe çat alalım arkadaşlar. Güzel oldu bu. Buradan UC alacağız mecburen UC'den. 70 tane alsak yetiyordur galiba fazla bile olmuş olabilir. Tamam 10 tane fazla olmuş hiç problem değil. Full artı full full lidik arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada size şunu söylemek istiyorum. Şimdi nihai suret yaptığımız zaman buradan namlu uçlarını falan koyuyoruz ya. Ben bunları da full artı full hepsini açıyordum. Ama açmayacağım çünkü insanlar fullledik deyip gerçekten fullemiyor. Ben bunları da fullliyordum arkadaşlar. Hepsini açıyordum. Hatta birçok silahımda vardır bunlar. Hani... Bak burada fulldür bak gördünüz mü? Hepsi var. Hepsi açık bunların hepsi açıktır bende gördüğünüz gibi. Hepsi açık bu arada. Fulldür. Hani bir şey eksiltmem full artı full dediniz böyle olur. Ama ben bunu fulllemeyeceğim. Ben de başta fullledim diye yazacağım. Çünkü fullledik. Yalan değil. Burada fullledik yani. Yani buradan bunlara açardım ama açmanın hiçbir anlamı yok aslında. O kompasör falan da açılır ya ama alt bilmiyorum. Değer mi? 6x olsaydı 6x'i kesin koyardım buraya arkadaşlar ama 6x olmadığı için koymayacağım. Elime takacağım. Denemek istiyorum bu silah gerçekten. Buradan artık yükseltebilir full bir tane var. Çok iyi. Bunu Denememiz Lazım Arkadaşlar Bunu Bir Deneyelim Evet Arkadaşlar Hızlıca Bir Yargı Modu Onun onu, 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 um, Yargı Modu ya? Evet Arkadaşlar Yargı Modunu Açtık Burada Girelim Bakalım Yeni Efektimiz Nasılmış Umarım Güzeldir Başarılıdır Ben Çok Beğendim Aslında The Blue team Tamam İlk Kilimizi Aldık Devam Drop shot'ını yiyeyim ama sadece seni vurmak için çıkarım bak sadece seni. Lan canım bir nasıl vuramadın e Ulan. Devam edelim arkadaşlar. Tamam güzel sol tarafta zoomları aldık gördük çok güzel efektlerimizde. Aa bunlar tanıyor lan beni. Sizden tanıyan canını ne No mercy. Cover me. Ay kıyamam özür dilerim dostum. İnat etmeseydim iyiydi. <laughs> kıyamam sana cansın dostum. Selamünaleyküm. Aga be, aynı biri geldi arkaladı orada bizi. Devam. Door killer'ını attım. Nice shot. Reloading. Cover me. Lan bu. bu bizden değilmiş. Bunu vuralım Helal olsun dostum eline sağlık biz 96 bulduk Gecenin bir saati uykudan uyanıp oyun oynamaya çalışırsan olacak şey bunlar Bundur arkadaşlar Killing spree for the blue team. Reis oyna oyna oynayın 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 reis. Onları da hak veriyorum canlar ya. Dead. Özür dilerim yapacak bir yok Oğlum manyak pusucuya bak. Ya benim kulaklıktan duyamıyorum ben sesi. Öbür kulakla alışmışım. Aha uzi lan ne oldu? İki uzi oldu bende. Hadi bakalım. Haydi, hadi hadi Elinize sağlık lan reisler Yani arkadaşlar genel olarak şöyle bir şey söyleyeyim size bence Son 31 ne ya benim doğum günüm 31 yaşına bastım o onun işareti mi de nedir ya Genel olarak şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar gerçekten kaliteli bir barrel güzeldi Eğlenceliydi maçta öyleydi Ben çok beğendim umarım sizler de beğenmişsinizdir Video bir like atmadıysanız like atın. Abone olmasın, bir daha abone olun arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok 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 seviyorum. Görüşürüz. Doğum günüm kutlayan herkese de çok teşekkür ederim. Hatta doğum günü için hediye gönderen arkadaşlar aşağıda bir gün böyle dolu dolu hediye göndermişsiniz arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Ee, onu da ayrıca videosunu yapıp sizlerle paylaşacağım. Hepinizi seviyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.